Evet Tekin'im, çağırdın geldik. Yedik içtik. Buyurasın dileğini.
Yulabek, Türk'ü bölerek yurt kurulmaz. Ben isterim ki Batı Gök Kağanlığı yeniden gökle birleşsin. Barış olsun.
Diyelim ki bu dediğini yaptık. Ancak kurultay beyleri babalarını öldüren Alpagu Han'ı Kağan olarak görmek istemez.
Biz de Balamir'i istemeyiz.
Ya Batuga Tegin Kağan olsa? Onu ister mi bekler?
Seni severiz Tekin'im. Obamıza tuzu getirdin. Boylarımızı çiçek salgınından kurtardın. Ancak begler iki eli kılıç tutmayan han olmaz der.
İki eli kılıç tutan babalarının boyunlarını çifter çifter keser. Onu mu isterler? Boyunlarına dolanan çift el yerine boylarını doyuran çift baş olsa daha iyi değil midir? Hem dağın hem göğün oğlundan daha iyi han mı olur?
Sen ne dersin Yulabek?
İyileşmenin çaresini bul derim.
Sen yine de beglere haber sal. Toplanalım. Ben bir konuşayım.
Buraya mı?
Buraya olmaz. Alpagu Han Çolpan Han'ı öldürmeye and içti. Hem beklerin burada toplandığı duyulursa Alpagu Han dağı basar.
Başpınar Yaylası'na konak otağı kursak.
İyi olur. Tenhadır da Balamir'le Alpago'nun çeşitleri o civarda gezmez. Ben konak otağını oraya kurdururum. Sen de yola bek. Nevruz'dan önceki gün boy beklerini oraya toplayasın.
Seni seve seve dinleriz Tekin'im. Ancak fazla umutlanmayasın. Hem aksak hem çolaksın. Senin tarafını tutanlar da var ama çoğunluk elsiz ayaksız Tekin'den han olmaz diyecek.
Onlara söyle. Kafasız beg olunuyorsa elsiz ayaksız han olunur.
Ne oldu?
Yula Bey boy beklerini toplar. Başpınar Yaylası'nda gizli bir kengeş meclisi olacak.
Anlat.
Sağ olasın.
Ama.
Ah.
Künata, seninle bir şey konuşmamız gerek.
Künatam, Türkler iki eli de kılıç tutmayan adama han yapmazlar ya.
İki parmağı olmayanı bile han yapmazlar. Dara bu. Ama zalim olanı da, deli olanı da yaparlar.
İşte benim de bu aksak ayağımla çolak elimin bir şifası yok mudur?
Eh, ayağa bir destek koyarsak belki biraz düzelir. Kola gelince... Kaldır.
İt bakayım. İt. Bu doğumda olmuş. Çocukken olsa etini, kemiğini, eklemini açar bir şeyler yapardık. Ama şimdi bu yaştan sonra ancak omuzu ve kolu kırıp o zaman açarsak belki düzelir.
Olmaz. Çok canı yanar, dayanamaz.
Dayanırım. Haydi bir an önce yapalım. Belki ben Kengeş'e varmadan biraz düzelir.
Künata, sen bir bekle. Dayanamazsın.
Dayanırım.
Dayanamazsın dedim, bilmezsin o acıyı.
Ah kız. Dayanırım dedim.
Ben dayanamam.
Gayrı ben de dayanamam.
Sen neye dayanamazsın?
Güzelliğine.
Kırdırma sakın kolunu.